Selamın en güzeli Allah'tan yine beni dinleyen en güzel kulların üzerine olsun. Böyle kıssadan hisset videosu her yapmaya niyetlendiğimde dedem gelir aklıma. Evet. Her onlara gidişimde koca adam kalkar çayı demler, o sıcak sobanın üzerine koyar. Belki, belki geliriz diye hep çekmecesinde bulunan bisküviyi çıkarır. Beraber o çayla yerdik. Her seferinde para da verirdi. Ama hiçbir zaman verirken incitmezdi. Göstere göstere de vermezdi. Öyleydi. Cebinden çaktırmadan çıkardığı 1 lirasını oturduğum yerin dibine koyardı. Sonra da derdi, paranı düşürmüşsün. Yok dede derdim, benim param değil. Al al derdi. Buldun mu al. Hiçbir zaman incitmedi. İncitmezdi de. Önce çayla muhabbeti demler, parayla da gönlünü yapardı. Sonra başlardı hikaye anlatmaya. Bir varmış, bir yokmuş. Ne zaman böyle biri dese rahmetli dedemi hatırlarım. Allah gani gani rahmet eylesin. Güzel adamdı. Aslında anlatmalı çocuklara. O anlatırdı, ben hayal ederdim. Onun anlattığı dünyadan daha fazla, daha büyük bir dünya canlanırdı zihnimde. Kitap yazmamda, romanları kaleme almamda o hayallerimi canlandıran dedemin katkısı çoktur. Neyse, gençleri de böyle yetiştirelim. Hayalleri olsun, hayal kursun. Hayallerinin peşinden gitsin. Çünkü hayaller yaşattırmak için var. İncitmemekten bahsettik. Kibirlenmemek, verdiğini bile bildirmemek. Öyle ya, öyle anlatılır. Dünya hayatında hep kötülük işleyen bir adamı ölünce cehennem kapısında bir melek karşılar. Melek adama şöyle seslenir. Hayattayken tek bir gün bile birisine bir iyilik yaptıysan bu cehenneme girmeyeceksin. Günahkar adam uzun süre düşündükten sonra bir keresinde ormanda gördüğü örümceği hatırlar. Balta girmemiş ormanda yürürken önüne bir örümcek ağı çıkmıştı. Adam ağı bozmamak ve örümceği ezmemek için o gün yolunu değiştirmişti. Heyecan içinde o günü o meleğe anlattı.
Hikaye bu ya. Melek adama gülümser ve ardından elini şaklatır. Gökten bir örümcek ağı iner. Adam bu ağa tutunarak cennete girecekti. Adam neşe içinde ağa tırmanırken cehennemden bazıları da bu ağa tutunarak cennete girmeye çalıştı. Adam telaşlandı. Ağın o kadar çok insanı taşıyamayacağından korkarak onları itmeye başladı. Tam o sırada ağ gerçekten koptu ve diğerleriyle birlikte cehenneme düştü. Melek de adama şöyle seslendi. Yazık dedi. Bencilliğin hayatında işlediğin tek iyiyi de kötülüğe döndürdü. Ve devam etti melek sözüne. O insanlara şefkat gösterseydin eğer, ağın herkesi taşıdığını da görecektin. İşte bir lirayla gönül yapılır mı deme. İncecik ağ o kadar insanı taşır mı deme. Taşır. Yapılır. Sen önce şuraya bak. Şurayı bir gör. Rabbin için mi, el için mi? Bir anla hele. Neler olur, neler biter. Mahşer meydanı. Adamın hesabı görülmüş. Allah adam hakkında hükmü cehennemlik olarak vermiş. Meleklere bunu cehenneme götürün, yeri cehennemliktir buyurur. Tam melekler adamın koluna girecekken adam başlar cehenneme doğru koşmaya. Melekler tutmaya çalışır, yok tutamaz. Allah durdurur kulu, sorar. Ey kulum, bu acelen de nedir? Kul der ki, Rabbim, ben senin kadar azametli ve senin kadar rahmetli bir Rabbin bir kez olsun sözünü dinlemedim. Hep asi oldum. İsterim ki bir kez olsun sözünü dinlemiş olayım. Öyle. Aşktır bu. Cehenneme de koşulmaz yahu, değil mi? Koşulur. Bugün sevdiğiyle zina eden hal diliyle ben bununla birlikte olmak için cehenneme razıyım demiyor mu?
Allah için neden demesin? Öyle buyuruyor ya ayette. Onlar Rablerinden razı, Rableri de onlardan razı olarak cennete girerler. Razı Rabbinden. Allah affeder. Allah meleklerine buyurur. Bu kulumu cennete koyun. Rabbinden, Rabbinin hükmünden sonsuz cehenneme girmeyi göze alacak kadar razı olmuş. Öyle. Razı olmak, Rabbinden ebedi razı olmak, kederde razı olmakla olur. Yanlışlar heybeni doldurur. Fakat Allah ne dediyse o olur. Deme bir çayla muhabbet mi kurulur? Kurulur. Sen hangi ateşle demlediğine bak. Niyetine bak. Deme gelmez kimse. Heybende bisküvi bulunur. Nasibi olan gelir bulur. Bir çift söze kendini bulur. Öyle. Dedeme rahmet ve dua ile. Vesselam.